Nasıl bir arkadaşsın? Hadi test edelim. Soruları oku, bir cevap seç, puanları topla. Arkadaşsın, hayat kurtarıcı mı, sevgi pıtırcığı mı? Sana en çok hangi konuda danışırlar? Sevgili meseleleri mi, yoksa sana hiç danışan olmaz mı? Kankanın özel bir gününde nerede olursun? İzleyici koltuğunda mı, onun yanında mı? Kankanla ilgili şunu asla unutmazsın. Onun doğum günü mü, seninle alışverişe çıkacağı günü mü? Kankanın bir proje ödevi var. Bu durumda sen projesini tamamladıktan sonra onu alkışlar mısın? Yoksa projesini tamamlaması için onun kadar çalışır mısın?
Hava çok soğuk ve dışarı çıkmanız gerekiyor. Ne yaparsın? Söz verdiysen çıkar mısın? Yoksa aramasına gerek yok, asla çıkmaz mısın? iki sekiz puan arası. Her şey için hazırsın. Konu eğlenceli bir şeyler yapmaksa eğer akla ilk gelen isimlerden biri olduğunu herkes biliyor. Bu senin en ilgi çekici özelliğin. Arkadaşların arasında havalı olmana şaşırmamalı. sekiz on iki puan. Harika bir arkadaşsın. En zor zamanlarda her zaman sen varsın. Arkadaşlığına verdiğin değer adeta karakterine yansımış. Arkadaşların da şüphesiz bunun farkında. Etrafındakileri karakterinle büyülüyorsun.